Kafir olarak, ateist olarak, dinsiz olarak yaşayan birisi bir takım insanların güzel kabul ettiği işleri, amelleri, davranışları yaparsa bu ibadet kabul edilir mi? Edilmez kardeşler. İbadet olmaz. İbadet olması için öncesinde iman olacak. İbadet niyetiyle yapılacak. Bu adam her şeyden önce neyi bilmesi gerekirdi? Allah Teala'yı bilmeliydi. Ama ona asi, onu tanımıyor. O halde bunun amelleri, davranışları asla ibadet olmaz. Peki bu adam daha sonra Müslüman olsa, iman etse, önceki yol yaptı, köprü yaptı, yetim çocukların karnını doyurdu. Bunlardan dolayı bir sevabı, bir ecri olur mu? Hakim bin Hizam radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip diyor ki, ya Resulallah, önceden güzel davranışlarımız vardı. Benim vardı. Köle azat ederdim, sıla-i rahim yapardım. Şimdi bunlardan dolayı bana bir ecir, bana bir mükafat var mı diye sorunca, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Eslemte ala ma selefe min hayri." Buyurdu ki, önceden yapmış olduğun o davranışlar, ameller, onların Allah Teala katında kabul edilmesi yoluyla, vesilesiyle, sebebiyle sen Müslüman oldun. Yani buna böyle de mana verebiliriz. Ya da önceden o güzel davranışların bereketiyle Müslüman oldun. Eslemte ala ma selefe min hayrin. Yani yetim yavruların başını okşadın. Dul kadınlara yardım ettin. Bir köye su getirdin. Bundan dolayı Allah Teala o yaptığının bereketiyle sana hidayetin yolunu gösterdi. Bu şekilde de anlayabiliriz. Hadis-i şerifi Buhari rivayet ediyor. Pandemiden önceki Ramazan ayında, Ramazan-ı Şerif'te Umre'deydim. Oradan videolar yayınlıyorum. Bir Amerikalı birisi orada olduğumuzu öğrenmiş. Babası Türkiye'li, annesi hatırlayabildiğim kadarıyla Meksikalı, oralı. Anne doktor, babası orada inşaat yapıyor, müteahhit. Ayrılmışlar. Üç kardeş, üçü de doktor. Anne de üniversitede, tıp fakültesinde hoca. Tabii babasının yanına gidiyor. Babası, yani eğer din arıyorsan Müslüman ol diyor. Babanın da namazla, İslami usullerle çok bir alakası yok.
Yani kimi dinleyeyim, ne yapayım derken bizim konuşmaları söylemiş. Onları dinlemiş. Hac, Umre'ye Ramazan-ı Şerif'e birkaç ay kala bir turizm acentasıyla buluşuyor, görüşüyor, iman ediyor, Umre'ye geliyor. Bizim videoları orada sosyal medya mecralarında görünce öteye beriye gidiyor, geliyor. Neticede bir iftar vakti. Mahmut ve Abdullah kardeşim de var, Selim hocam. İftardayız. Geldi bizi otelde buldu. Beraber tavafa gittik, geldik. Medine-i Münevvere'de beraber olduk. O kardeşimiz maşallah çok muhlis, muttaki bir Müslüman oldu. Dedim ki İslam'a seni elbette o konuşmalar veya başka konuşmalar hidayetine vesile olmuştur. Ama sen amellerini ben senden duymak, dinlemek isterim. Ne yapardın? Dedi ki hocam biz 3-4 doktor arkadaşız. Amerika'ya çok çocuklar getirirler. İnsan tacirleri var. Onları fakir ülkelerden alırlar. Özellikle İslam ülkelerinden kız erkek getirirler. Organ mafyaları onları öldürür, organlarını alır. Fuhuş mafyası o kız çocuklarını alır, onların iffetlerini çiğner. Biz de gücümüz nispetinde bu kötülüğe nasıl engel olabiliriz? Arkadaşlarımızla paralarımızdan bir miktarını bu çocuklara ayırırız. Ama şöyle karar verdik. 4 tane doktor, bir hastane yapalım. Gelirini o çocukların muhafazası için kullanalım dedik. İşte hastaneye başladık, yapıyoruz. Yakında hastane açılacak dediler. Dedim ki işte Cenab-ı Hak bu amelleriniz, bu güzel davranışınız bundan dolayı size rahmet eyledi ve hidayetin yolunu size açtı. Hakim bin Hizam Efendimiz Aleyhisselam'a sormuştu ya, Ya Resulallah önceden yaptığım bu güzel ameller onların bir karşılığı olacak mı diye. Efendimiz Aleyhisselam da Eslemte ala ma selefe min hayrin buyurmuştu. Sen de böyle Müslüman oldun. O güzel davranışların sana İslam'ın yolunu açtı. İnşallah güzel bir takım tasarrufları olan insanlara Cenab-ı Hak dini mübini İslam'ın yolunu açsın. İmanla şereflensinler. Önceki amellerinden de o zaman istifade ederler. Ama imansız ölürlerse Allah Teala'yı bilmeyen bir kul asla cehennemden kurtulamaz.